Evet arkadaşlar, bu videomda da koltuk kılıfları, koltuk kılıfını söktüm daha doğrusu, yıkayacağım. Evde çamaşır makinesinde. Ee, daha önce bunu e, iki sene önce falan yapmıştım. Komple söküp koltuk kılıflarını yıkamıştım. Ama şimdi geçenlerde bir yola gittiğimizde arkadaş meyve suyu döktü buraya. Şura acayip derecede kirlendi. Bunu koltuk kılıfçıya, yani kol, tem, koltuk temizlemeye versem yaklaşık dört beş yüz lira para isteyecekler. Ben de koltuğun kılıfları söktüm. Bakın kılıflar söküldü. Sökerken aklıma gelmedi. Söktükten sonra aklıma geldi. Öncelikle koltuk kılıfını, koltuğu buradan kaldırıyoruz. Şuradan şöyle göstereyim. Koltuk. Buradan kaldırıyoruz. Şurada tırnakları var. Tırnaktan kurtarıyoruz. Ondan sonra koltuk şuralarda koltuğun mıknatıslı aparatları var. O aparatları kurtarıyoruz. Koltuğun kılıfında. Ve buralarda bakın cırtlar var. Kılıf sağa sola kaymasın, potluk olmasın diye cırt koymuşlar. Bu cırtlardan da kurtarıp koltuğu söküyoruz. Ben dediğim gibi daha önce arka koltukları da sökmüştüm. Önlerde, önler biraz zor. Önlerde ayrıyetten çelik halatla, tel halat. Bakın buradan tutmuş cırt bu şekilde. O halatı sökmek zor oluyor. Onun için önleri sökmeyeceğim. Bakın burada tırnaklar var. Tırnaktan kurtardığınız zaman bunu kurtarabilirsiniz. Göründüğü gibi kirli kılıflar çamaşır makinesine atıp yıkayacağım. Takarken de tekrar videosunu çekerim, gösteririm. Bu şekilde sizler de kendiniz yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa videonun yorum kısmına yazarak sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.